Bu %100 uzlaşma sağladığımız bir bloktu. Onun da yıkımını bugün gerçekleştiriyoruz. Beton dayanımları fecaat. Dayanımı 5, beton dayanımı 3, beton dayanımı 5.8, 6, 7. Bakın bu ne demektir? Beton artık özelliğini kaybetmiştir demektir. Bu da ne demektir? Bu bina her an yıkılabilir. Kentsel dönüşüm için gerekli olan 3'te 2 çoğunluğu sağladık. Ben bir belediye başkanı olarak, bir meslek insanı olarak, bir şehir plancısı olarak buranın dönüşmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Lütfen bu binalar üzerinden, bu kırılgan binalar üzerinden, insan hayatı üzerinden siyaset yapmayı bıraksın yerel siyasetçiler. Ben burada dönüşümü adım adım, adım adım yapacağım. Bunda kararlı olduğumu buradan Beylikdüzü halkına söylüyorum.
Belediye başkanımız da gayet kararlı bir şekilde süreci ilerletiyor. Zaten riskli yapıların tespiti ve tahliye süreci farklı bir süreç, uzlaşma süreci farklı bir süreç. Şu an tahliye süreçlerini belediye ile beraber koordineli yapıyoruz. En kısa sürede de temel atmayı hedefliyoruz. Bayramdan sonra pazartesi günü hak sahiplerimizle noter onaylı resmi sözleşmelerimizle imzalamaya başlıyoruz. Hedefimiz yazın ortasında temel atmak.
Güneş Apartmanı sakinlerinden biriyim. 18 aydan beri kiradaydık. Bugün bu yıkımı görünce çok sevindim. İnşallah adımıza hayırlısı olur.
Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan uzun yıllardır bekledik. Şu anda inşallah yapılıp verilecek bize. Teslim edilecek.